Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Almanca hava durumu hakkında konuşmayı öğreneceğiz. Hemen bakıyoruz ilk cümlemize. Wie viel Grad haben wir heute oder morgen? Bugün ya da yarın hava kaç derece olacak sorumuz. Bu soruyu kullanarak hava sıcaklığını sorabileceğiz karşı taraftaki kişiye. Dolayısıyla biliyorsunuz telaffuzlu da yapıyoruz videolarımızda. Hemen ben iki kez telaffuz ediyorum. Siz de peşimden iki kez soruyu telaffuz ediyorsunuz. Wie viel Grad haben wir heute oder morgen? Tekrar telaffuz ediyorum. Wie viel Grad haben wir heute oder morgen? Söylediğimiz gibi bugün, heute bugün demekti. Morgen de yarın, bugün ya da yarın hava kaç derece isteğimize bağlı olarak ikisinden birini seçerek sorabiliyoruz. Peki böyle bir soru soruldu. Cevap vermek istiyoruz. Bu sefer nasıl bir tutum izlememiz gerekiyor? Bugün diye sormuşsa karşımızdaki, tabii ki heute diye sormuşsa soruyu biz de heute ile başlayacağız cevabımıza. Morgen diye sormuşsa da morgen diye başlayacağız cevabımıza. Heute oder morgen haben wir bla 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 Grad diyoruz. Oradaki bla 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 kısmı tabii ki rakamla sıcaklığı yazacağım oraya. Sözlü olarak ifade edeceğiz. Varsayalım ki işte sıcaklık on derece olsun. Heute haben wir zehn Grad şeklinde hava sıcaklığını söylüyoruz arkadaşlar. Konuyla ilgili bir önceki videomuza da atıfta bulunu, bulunabiliriz burada. İşte diyebiliriz ki bugün hava güneşli ve yirmi beş derece demek istiyoruz. Örnek veriyorum. Güneşli olduğunu da söylemek, ondan sonra sıcak olduğunu söylemek istiyoruz. Hemen bakıyoruz. Heute ist es sonnig, değil mi? Bu kalıbı kullanmayı, es ist sonnig kalıbını kullanmayı bir önceki videomuzda öğrenmiştik. Und wir haben fünfundzwanzig Grad diyebilirim. Buradaki sıcaklığı değiştirebilirim. Veya cümlemi e, önce sıcaklığı söyleyip sonrasında da havanın durumunu söyleyebilirim. Şöyle yapabilirim. Bildiğiniz üzere e, Almanya genelde serin ve yağmurlu bir ülke. Onun için şöyle bir cümle hazırladım. In Berlin haben wir achtzehn Grad und es ist bewölkt.
Berlin on sekiz derece ve bulutlu şeklinde cümlemizi oluşturduk. Şimdi arkadaşlar, bir fikrimiz oldu. Hemen beş tane sorumuz var. Bakalım e, soruları anlayıp dönüt verebiliyor muyuz? beş e, soruyu önce kendimiz çözüyoruz. Ben sadece okuyacağım soruları. Beşincinin sonunda zaten cevap anahtarı da var. Ardından tekrar beş soruyu bir de ben çözümleyerek, anlatarak size çözümleyeceğim. Başlayalım arkadaşlar. Wie viel Grad haben wir heute oder morgen videosunda ee, birinci sorumuz Wie viel Grad haben wir heute? Ne anlama gelir? Bugün hava nasıl? Bugün kaç derece? Saat kaç? Bugün ne var? Şeklinde seçenekler koymuşum. Siz en doğrusunu seçmişsinizdir. Buna benzer beş tane cümlemiz var. Ondan sonra cevaplara bakalım. Eminim hepiniz full yapacaksınız. İkinci sorumuz: aşağıdakilerden hangisi sıcaklık bildiren doğru bir cümledir? A. Wir haben kalt. B. Ich bin zwanzig Grad. C. Heute haben wir fünfzehn Grad. D. Es regnet dreißig Grad. Hemen sizce doğru olan cevabı işaretleyin. Geçiyorum. Üçüncü sorumuz. Heute haben wir zehn Grad. Es ist bla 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 cümlesi nasıl tamamlanabilir? A'ya bakıyoruz. Sehr heiß. B'ye bakıyoruz. Kühl. C. Windig. D. Trocken. Bunların hepsinin açıklamasını ikinci turda yapacağım arkadaşlar. Önce bir siz cevaplayın bakalım. Dördüncü sorumuza baktık. Wir haben null Grad. Was bedeutet das? Es ist sehr warm. Es ist kalt. Es ist sonnig. Es ist Frühling. Ve son sorumuz. Burada da boşluk doldurmamız var. In Berlin, bla bla bla, wir heute zweiundzwanzig Grad. A ist, B sind, C haben, D hat. Bunu da cevapladıysak hemen cevap anahtarına bakalım arkadaşlar.
Evet. bir B, iki C, üç B, dört B ve beş C şeklinde cevaplarımız. Hemen geçiyorum. Şimdi bir de birlikte soruları okuyup açıklamalarını yaparak cevaplamak istiyorum sizinle arkadaşlar. Hemen bakalım. Wie viel Grad haben wir heute? Ne anlama gelir? Grad derece demekti arkadaşlar. Kaç derece, değil mi? Wie viel Grad? Bugün kaç derece diye soruyor. Şimdi bugünü, bugün hava nasıl? Bunun sorusu ne olurdu? Wie ist das Wetter heute olurdu, değil mi? Bugün kaç derece? Wie viel Grad haben wir heute? Bu doğru cevabımız. Saat kaç olsaydı sorumuz nasıl olurdu? Wie spät ist es olabilirdi ya da wie viel Uhr ist es şeklinde sorabilirdim saatin kaç olduğunu. Bugün ne zaman? Burada da bu çok göreceli bir soru zaten. Ee, was ist heute şeklinde bir soru sorabiliriz. Evet, cevabımız wie viel Grad haben wir heute? Bugün kaç derece? Aldıysak cevapları hemen ikinci sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuzda e, aşağıdakilerden hangisi sıcaklık bildiren doğru bir cümledir diyor. Derece bildirecek yani. Wir haben kalt. E, bunun doğrusu nasıl olurdu? Es ist kalt olurdu, değil mi? Wir haben kalt olmazdı. Ich bin zwanzig Grad. Ben yirmi dereceyim diyor burada. Ich bin diyor. Yalnız bizim e, soru kökümüzde ne diyor? Sıcaklık bildiren doğru cümle diyor. Havayla ilgili sıcaklığı bildirmemizi istiyor. Heute haben wir fünfzehn Grad. Bugün sıcaklık on beş derece diyor. Es regnet, yağmur yağıyor, otuz derece diyor. Ama bir cümle değil bu. Ee, bunu seçen arkadaşlarımız es regnet und es ist dreißig Grad şeklinde olması gerekirdi. Dolayısıyla doğru cevabımız da C olmuş oldu.
Burayı da geçiyoruz. Bir sonraki sorumuz. Evet, algılamadı bir an mouse. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Heute haben wir zehn Grad. Es ist diyor. Ne diyor? Bugün on derece ve hava şöyle böyle diyecek. Sehr heiß diyor. Heiß sıcak demekti. Çok sıcak. Sehr çok demekti. Çok sıcak. Kühl, cool'dan gelsin İngilizce'deki aklımıza, serin. Windig rüzgarlı demekti. Trocken de kuru anlamına geliyor. Dolayısıyla on derece olan hava arkadaşlar kühl olur. Cevabımız B seçeneği. Bunu da geçiyorum. Bir sıkıntı var. Benim mouse'tan çıkamıyorum. Tamam. Wir haben null Grad. Was bedeutet das diyor. Sıfır derece bu ne anlama gelir? Es ist sehr warm. Çok ılıman. Warm ılık, ılıman. Es ist kalt, soğuk demekti. Es ist sonnig, güneşli demekti. Es ist Frühling de ilkbahar demekti. Buradaki es'ler arkadaşlar önceki videolarımızda da anlatmıştık. Das Wetter yerine kullanılıyordu. Yani hava yerine kullanılıyordu. Das Wetter, es ist sehr warm. Es ist sehr kalt. Sıfır derece olduğunda da bunların içerisinde ne olur? Kalt olur. Öyle değil mi? Serin bir hava söz konusu. Bunu seçtik. B seçeneği dört. Buradan da çıkıyoruz hemen.
Hmm, Evet. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Boşluğu doldur diyor. In Berlin wir heute zweiundzwanzig Grad. Berlin'de yirmi iki derece demek istiyor. E, dolayısıyla buraya bu sefer de uygun fiili kullanacağız. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, sıcaklıkları kullanırken hep hangi fiil kullandık? Haben fiilini kullandık. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Wir olduğu için hat wir olmaz. Haben wir şeklinde kullanırız. Evet. Hava kaç derece? Wie viel Grad haben wir heute oder morgen? Konulu videomuzu tamamlamış olduk. Hatta testlerimizi de çözdük. Gayet e, tekrarlı bir video oldu. Güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.